Hangisimiz?
Şimdi arkadaşlar bugünü bir özetleyin bakalım.
O kullanılmadı.
Bugün ya bitmesi zordu. O çok kötü oldu. Çünkü gittiğimiz bütün yollar bir şekilde çıkamadık, geçemedik. Bazıları belki parkurdan çıkartılacak.
Yolların çıkmaması iyi değildi değil mi?
Yani belki toplam 2 saat, 3 saat orada zaman kaybettik. Onları kaybetmemiş olsak bugün şu anda parkuru
Evet. Çok rahat yapardık belki de.
Çok rahat bitirirdik.
tamamlamıştık.
Evet.
Çok rahat.
Yani demek ki parkur bitirilebilir. Sadece şöyle. Biz o tozun toprağın içerisinde çok oyalanmayacaktık. Ama bunu
İzler yanlıştı abi. İz çıkmıyordu ki. Ne
şöyle o an
İzler yok.
yapalım? Biz izi çıkartmaya uğraştık.
bence bir şey öğrendik bugün. Bütünü yakalayabilmek için bence, yani skoru yakalayabilmek için ufak bir takım riskleri harcamalıyız. İzleri harcamalıyız bence.
Şimdi o
Harcayabilmeliyiz. 2,5 kilometreyi orada
Gidebilsek
başkanın
biz harcadık. Hakikaten gözümüz arkada kaldı biliyor musun?
ya benim kalmadı.
Sebahattin abi hala gidelim yapalım diyordu.
Benim hiç kalmadı vallahi.
Valla benim de kalmadı.
abi sen beni vallahi anlamadın.
Abi şöyle bir şey var. 180 kilometre hakkımız var.
Benim söylediğim CP bu hani parayı ödedik ya.
Evet.
Evet.
Orayı diyordum ben. Hani yukarıdan inemeyeceğiz dedim.
Ha tamam.
Ondan sonra oraya gideceğiz dedim.
Ha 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 anladım.
Ben ezbere bildiğim için.
Ben seni anlamadım seni doğru anlamadım.
He, anlamadın sen oradan beni.
O dediğin doğru anlamadım.
Sonra dedim ya ben ne, hatta şöyle söyleyeyim.
Anlamadım. Hmm.
Ben bu geldiğimiz yolu kullanmayı düşünmüyordum. Ben aşağı döndükten sonra bu meşhur o peri bacaların olduğu yer var ya.
Hmm.
Oradan geri dön abi, biz öndeydik.
Ben hayır ben uydudan baktım. Başka hayır biz önde değildik. Başka hiçbir yol yok oraya.
Abi şöyle anlatamam.
Bak ben o yokuşun bypass'ına baktım. Hiç akıllı uslu bir bypass yok abi orada.
Bak. Yok zaten.
Hangi yokuşun?
Ta 68
Zelve'nin mi?
Yok ya, biliyorum.
kilometre bypass yapalım dediğim ya
Zelve'nin mi abi?
Biliyorum.
Zelve'den bahsediyorum.
Biliyorum ama
Zelve'ye
Günü bir toparlayalım.
onlar git.
Konsept kayıt altında. İkinci gün 302 kilometreydi.
315 kilometreydi.
302, 302. Verilen iz 302 kilometre. Yani o kadar çok CP vardı ki kaskı giymesek bir CP'den bir CP olacaktı yani. Resmen öyleydi.
Evet.
Ve hatta kask giyip çıkarmaktan kulaklarımız acıdı. Sürekli. Zorluk derecesi bana göre 9'du. 10 üzerinden 9'du.
Çeşmedeki su içilebilir.
Marmara bana göre onun üzerindeydi.
<laughs> Evet.
Ölüm tehlikesi bile vardı orada. Gerçekten vardı. İnanılmazdı yani. Felaketti orası.
Evet, Marmara
Ama bugünkü parkur 10 üzerinden 9 vardı zorluk derecesi. Ben size söyleyeyim. Yani zorlandık. Kondisyon konusunda hepiniz hakikaten mükemmelsiniz. Hepimiz mükemmeliz bence. Bu saate kadar, saat kaça kadar kullandık?
iyi gittik. Grup uyumluydu.
10.30'a kadar motorun üzerindeydik. Sabah saat 5'ten. 5.24'ten.
Ne adam ya?
Güzel bir gün oldu. Umarım.
Güzel bir gün oldu ama kamp alanına
Şimdi ben de şunu söyleyeyim.
Evet.
ulaşamadık.
Bir kere parkur dediğin gibi uzundu. Ve CP'ler oldukça fazla ve gereksiz yerlere konmuş.
Hı hı.
Yani yapsan da olur, yapmasan da olur pozisyonuna düştük.
Evet.
Bir de Bazı yolların özellikle bu bölgenin kumluk ve motorun lastiğini yutan bir toprak yapısı olmasından dolayı çok sıkıntı yaşadık.
Evet. Evet, evet, evet. Gerçekten.
Pudra toprak.
He.
Pudra, pudra toprak resmen.
He.
Felaket.
Tozu hariç
Dolayısıyla onda sıkıntı çektik. Bir de şey olarak
Ya da gidin siz, sabah veririm artık.
özellikle bazı pancar tarlaları ve meyve
Yaşa.
sulanıyor olması.
bahçelerinin sulanmış olması bizim hızımızı oldukça yavaşlattı.
Evet, evet, evet.
Bana bir tane kaşık verir misin?
Bir de aklıma geldi. Başkanıma da kabahat bulmuyorum. Ne yalan söyleyeyim. Yani bunu şey için.
O da bilmiyor yani parkurun nasıl olacağını.
Hayır, şöyle bir şey var. Uydu fotoğrafının alındığı dönemlerde meyve bahçelerinin traktör yolları uydudan gözükmüş.
Evet. Var. Aynen öyle.
Ama adam bir sene sonra o bahçeyi sürmüş tekrar.
Aynen.
Dolayısıyla o yollar kayboldu.
Bulmuş.
Ve bizim sıkıntımız özellikle bu vadiyi görün dediğimiz CP vardı. 2D miydi neydi?
Evet, 2D'den sonrası
Hı hı.
2D'de 2 saate yakın zaman kaybetmemizin tek
yoktu.
Aynen öyle.
sebebi, hatta ben dedim ya size, kesinlikle dedim bu yollar tarladan sonra değişmiş ve başkan da onları daha önce de çekilmiş uydu fotoğrafından yol olarak işaretlemiş.
Aynen. Evet, evet. Ben konuyu özetleyeyim. Köylünün toprak hırsı bizi bugün mahvetti.
Evet.
<laughs>